Neye ne kadar maruz kaldık da böyle olduk? Nefsin emirlerini, ilahi emirlerden üstün kılan nedir? Bu hale düşmene sebep olduysa, maruz kaldıklarından ötürü pişmanım. Kontrol edemedik, ezildik, gıpta ettik ama çaba sarf etmedik. Tenkit etmenin anlamı yok. Ölene nasihatin faydası yok. Biz halimize ağlarken senin ruhuna eziyet edildi. Maruz kaldıklarına maruz kalsam daha beter halde olabilirdim. Anlıyorum halini. Zamanında anlatamadığım için pişmanım. Gözünden kalbine akan karelerde seni bu hale iten ne varsa mesuliyetim. Seni rencide etmeden, kalbini kırmadan kurtarmak borcum. Fıtratı bozanlarla savaşmayı başaramadım. Yenilmek bir yana neredeyse mağlubiyetin tadını çıkardım. Ben rehavetteyken maruz kaldıklarından ötürü pişmanım. Halin eserim.